Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Kars ve Iğdır arasında bulunan Tuzluca Tuz Terapi Merkezi'ne ziyaret ediyorum. Dilim döndüğünce size anlatmaya, elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. İyi seyirler. Şu anda dışarısı otuz beş derece, içeriden buz gibi soğuk hava geliyor. on iki derece olduğunu söylediler. O kadar serin ki.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması. Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması. Yar gelenden sonra yaraların sarması. Ölürem, ölürem yar, yetimem yar, yazıgam yar, ay balam ay. Sevirem yar, sevirem yar, sevirem yar.
İçerisi biraz karanlık ama çok güzel. Yani dışarıdaki sıcaktan buraya gelince bir cennet gibi burası.
Deryada deryalıklar, ay balam suda oynar balıklar. Deryada deryalıklar, ay balam suda oynar balıklar. Ne bu sevdan olaydı, ne de bu ayrılıklar. Ölürem, ölürem yar, yetimem yar, yazıgam yar, ay balam ay. Sevirem yar, sevirem yar, sevirem yar. Ölürem yar,
Beni çok etkiledi. Çok güzeldi gerçekten. Mutlaka bu tarafa yolunuz düşerse gelin. Zaten <laughs> bence gelirsiniz yani. Çünkü alternatifler arasında Tuzluca Tuz Terapi Merkezi'ni ziyaret etmek de var.
Gelin gezin görün. Ya güzelmiş aslında da.
Çok güzel abi.
Ana arabalarında var bunun aynısı.
Ani harabelerinde yok, ondan değil abi.
Benziyor.
O daha farklı. Çengeli Manastırı, hatta zincir var tepesinde. Silahla daha önce düşürmüşler. Bir, bir, bir metreye yakın zincir kalmış. Ee, kilisenin yerden yüksekliği on beş yirmi metre falan var. Yiyelim şimdi abi, valla fotoğrafı ben halde WhatsApp'tan çekip paylaşmıştım da. Fotoğrafı bulamadım abi.
İnternetten buluruz ya. Neydi senin dediğin yer?
Çengeli Manastırı yaz abi, görürsün.
Çengilli.
Çengeli Manastırı. Ama bir an manastır için de oraya gitmeye değmez. O toz yolu çeker. Senin motor her yere gider de.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out.